Aşağı atlayınca canımız gidiyor mu?
Evet.
İki tane walkie talkie aldım.
Abi Selim abi nereye geldik?
Walkie talkie aldım. Mod eklemediğiniz için gidiyor maalesef.
Babası sesiydi o.
Ekleseydiniz modları.
Ya oğlum
Babası
Abi bunların arkasındayım.
mod gavur işi, gavur işi.
Gel. Bu ne?
Sağ tık at, sağ tık at.
Al. Anahtar buldum, anahtar buldum, anahtar buldum.
Tamam iyidir abi.
Güzel. Bura nere?
Nereye geldik oğlum?
Karşıya atlayalım mı?
Aa bu bizim şey oğlum. Döndük dolaştık aynı yere geldik.
Aa, hayır. Evet.
Oğlum ben nasıl düştüm ya?
Az önce Yiğit Ali öldü. Hada Yiğit öldü. Umarım beni izliyorsundur. Bir şey oluyor.
Tamam.
O ne?
Arkadaşlar bir tane telsiz verdi.
Abi Yiğit nasıl aşağı düşebilirsin kanka ya? Of. Bu ne? Anahtar. Oh man. Oh man kaç. Açabiliyor mu o kapıyı?
Ya gerizekalı bunlar gerçekten ya.
Kanka şey ya. Kanka.
Değil.
Sen söylersin Eren. Ölürsen burada çok eşya var, onları alın. Kapıda.
Umut, Umut. Işık aç, ışık aç.
Evet. O ne? Ben halüsinasyon mu gördüm? Orada bir şey vardı. Feneri aldım da.
Ali kaçalım Ali. Ali ya.
İtalya ne oldu? İtalya ne oldu?
Oğlum Yiğit Ali oyundan düştü ya.
Ağzına sıçayım, o neydi lan? Oğlum o neydi?
Bak yere bak yere, kan göleti, kan göleti.
Oğlum ağzımıza sıçtı bizim o.
Hı, gördüm.
Oğlum dışarı bir çıktım.
Aa.
Kafama kafama roket geliyor. Krize girdim ben.
Kaldır gemiyi kardeşim. Kaldır gemiyi.
Beyler bir şey oluyor bana.
Kaldır gemiyi.
Eren'e bir şey oluyor, Eren'e bir şey oluyor. Eren'i
Bana bir şey
Kaldır
şizofreni
oluyor.
gemiyi.
geçiriyor.
Bana bir şey oluyor.
Oğlum. Kardeş.
Ne oldu?
Kardeş. En olmadık zamanda.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Beyler, beyler ben kaldım. Beyler takıldı bir. Beyler oyunum takıldı. Beyler oyunum takıldı.
Düzelir hocam. Umut sen niye speedrun yapıyorsun? Umut. Umut bir dur. Umut.
O kim? Kimsin sen?
Ben yedim oğlum.
Tamam kanka, ben 2 dakika AFK'yim, sen içeriye gir, araştır. Ben cips alıp geliyorum.
Tamam sen niye speedrun yapıyorsun oğlum? Neyse. Dönüp dolaştık aynı yere geldik.
Aa, peki.
Aaaa! Yok bu sefer değil hocam.
Ben gel beyler, neredesiniz? Ne yapıyorsun Yiğit?
Umut kafana vurayım mı buna bir tane?
Yapma.
Gitme gitme, labirente gidiyor.
Yoksa sen...
Lanet olsun, lanet olsun. Burada fire exit şurada.
Gel gidelim, fake olabilir. Fake olma ihtimali var.
Fake değil oğlum, fake yok, mod kapalı. Gerçek.
Al, Ali dışarıda. Abi kapı kıran geldi. Çık. Abi.
Abi. Oh, çok iyi kurtulmuşsun. Al eşyanı, al eşyanı.
Kanka biriniz
Umut'u götürdü kapı kıran galiba.
beni dinlesin.
Ha yok, Umut buradaymış.
Yo, ben buradayım.
Hayır Umut dışarıda oğlum. <laughs> Ha burada işte.
Umut burada.
Ne var ne var? Kapta yapışandan mı?
Bracken var, Bracken var.
Hamam böceği.
Bracken, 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 Bracken. Alo İtali.
Bu ne lan? Lan bu ne oğlum? Bir şey var. Ha bu ne?
Aa bu yeni gelen, salla bunu salla. Ağlayınca sallayacaksın bunu. Bu bebek. Attığım videoda vardı sana.
Tamam.
Hatırladın mı? Ya da dur yere koy öldürelim.
Tam izlemedim ki. Hayır oğlum. Niye öldürüyorsun lan, çok tatlı tipe bak.
Bakayım. Gel dışarı götürelim.
<laughs> Surata bak. Gel götürek, gel gemiye götürek.
Hay o salla salla salla.
Oo.
Yoksa büyüyüp öldürüyor bizi.
Oha ciddi misin?
Evet.
Gel içeri girelim ya bu.
Ha şeyden dolayı ağlıyor. Ha tamam, dışarı çıkardık diye ağlıyormuş.
Ağlama oy. Evet evet.
Gel gidek. Şurada labirent var da labirente girmeyelim bence şimdi.
Bebeği.
Bebek dandini dandini.
Bak dışarıda ağlıyor bu. Allah! Allah! <laughs> Aa!
Oğlum.
Aa!
O geliyor.
Gelme! Lan Ali öldün mü sen?
Yiğit. Lan kaçsana, geliyor.
Tam ben de içerideydim.
Ne geliyor?
Lan gemiyi kaldır aptal.
<laughs>
Kanlar fışkırdı. Yiğit Ali yaşıyor mu? Yiğit Ali yaşıyor mu? Yiğit Ali ölmüş.
Yiğit.
Ali ölmüş.
Efendim.
<laughs> Yiğit ölmüş.
Sen içerideydin değil mi?
Evet.
Anlatabilir miyim?
Üzgünüm beyler.
Anlat.
Umut dedi ki kafa kıran dedi. Bu fark etmedim çıkmış. Ben bir arkamı döndüm sonra diye bağırdım öldüm.
Çift güzelmiş ha.
Ha galiba var onun kaydı. Ama şey olmayabilir de.
<laughs> Orası çok güzel ya.
Neyse bakalım.
Beyler ne oldu öyle ya?
Eren daha takılsın.
Of. Orada ne oldu ya öyle? Oğlum o dışarıda dönüşüyormuş ya.
Bir tane bebek vardı ya Umut.
Ben dönüşmez diye yanıma alacaktım.
O bebek var ya, bebek içerideyken sakin, ağlayınca falan sallayıp susturuyorsun.
Ya Umut yine ne yiyorsun lan?
Sonra şey büyüdü bir anda, ayısal bir şeye dönüştü.
Korktum lan ben. Çok korkunç bir sahne.
Selamünaleyküm.
Hani nereye gidelim?
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin Eren.
Ne oluyor lan? Kaan denemeyelim Eren, onu fixlemişler herhalde.
Beyler. Yiğit Ali telsiz al.
Selamun aleyküm.
Aşkın bir sır gibi.
Hoş geldin.
Bayıldım. Ya çıkalım oğlum, oğlum, oğlum.
Aa şurada büyüteç var.
Dur ben orada tuvalet kağıdı var.
Ne?
Oğlum tuvalet kağıdı aldım şaka maka.
Bakayım.
Baksana.
Lan harbi.
Göstersene be.
Lan tuvalet kağıdı var.
Ne pahalıdır şimdi. Uf.
Evde lazım kanka, lazım yok.
Bana nasıl aldı gidiyor. Pahalandı malum Türkiye'de.
Bir yerlerini silecek.
Pahalandı, stoklamak lazım. Şu tuvalet paper'ı bir yakışıklı alır mı?
Oğlum bu ne lan? Bütün ekranı kaplıyor, ben almam.
Çıktı.
What the fuck is that?
Bir şey var beyler, pıçık pıçık bir şey yapıyor biri.
Umut. Umut Umut.
Ha.
Neredesin? Gel.
Efendim.
Sesime gel.
Girişteyim.
Beyler ben yandan yürümek zorundayım, önümü göremiyorum.
Eren beni takip et, ben önünde gideceğim.
Neredesin?
Umut.
Alo. Neredesin?
Gel gel buradayım.
Ha geldim.
Tamam değil, burası değil.
Hoş geldin kardeşim. Gel. Gelin beyler satacağız.
Hoş bulduk.
Buradayız, gel.
Bırakın şunları kapının önüne.
Burada.
Bırak şuraya. Aa yumurtayı patlatalım.
Götürüyoruz mu?
Yumurtayı patlatalım. Patlatayım mı?
Olmadı.
Ama 24 ediyor. Pahalı.
Bence patlatma, patlatma yumurtayı, patlatma.
Tamam.
Patlatma yumurtayı.
Umut gel.
Oğlum tuvalet kağıdı bulmuşuz. Daha zenginlik var mı yani?
Ali nerede bu ev?
Oğlum
Hayda. <laughs> Ali nerede?
beyler zenginlik şaka mı?
Ya gemiden bakarız işte oğlum, Allah Allah.
Aa Ali.
Burada Ali burada.
Ali.
Allah'ın delisi geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm kardeş.
Tuvalet kağıdı buldum.
Allah Allah.
Tuvalet kağıdı buldum.
Allah Allah.
Hayır ben de buldum. Bak bir tane daha var. Şu, alo.
Ha gördüm gördüm. Gelin beyler yumurtayı patlatalım.
Aynen.
Lan ne oluyor?
Oğlum hep kaç dakikadır patlamıyor, şimdi mi patlayası geldi yumurtanın?
Ya arkadaşlar yumurtayı bilerek mi patladı? Niye yaptınız böyle bir şey? Ama para ediyordu ne güzel ya.
Oğlum bu kadar para ne yapacağız parayı?
Satardık yani.
Allah!
Gel kardeşim gel.
Allah Ekber!
Hadi.
Allah Ekber!
Ayda Allah. Ali ne yaptın, ayıptır sorması. Allah gidiyoruz beyler.
Ay ay. O zaman girmiyorsunuz içeri.
Kimler kaldı?
Yiğit.
Kaldı kaldı.
Her ben Batman'im.
Lan.
Lan gerizekalı aşağı atladı.
<laughs> Gördüm.
Gerizekalı aşağı atladı. Sana yemin ederim. Aşağı atladı gerizekalı.
Ben Batman dedi, aşağı atladı.
Allah'ın delisi ya.
Bak missing. Bayağı iyi para topladık bu arada.
Arkadaşlar kadımın bana ihtiyacı var.
Part time.
Adım götü benim.
Yiğiter ayarla nereye gideceksek?
Umut.
Aa yok gidemiyoruz.
Yerim.
Company building ayarla.
Company.
Yiğit Ali şeye gideceğiz. Satma yerine gideceğiz.
Company.
Yiğit Ali satma yerine gideceğiz.
Company company.
Yiğit Ali satma yerine
Company.
Yo.
gideceğiz. Yiğit Ali